Hanımlar, beyler, <laughs> ben Kübra Sevimgin. Deliriyo muyuz ha? Hoş geldiniz.
Deliriyo muyuz?
Bana diyecekler iyi ki şunu almış görmemiş, tutmuş tutmuş sallayıp duruyor. Ben daha neler tutar tutar sallarım da işte. İşte. Bu arada bir araştırma daha yapmışlar. Kadınlar erkeklerin dertlerini çözerken kendileri bulun, bunalıma giriyormuş. Kendileri böyle bir çöküyorlarmış, çöküntüye uğruyorlarmış. Çünkü niye biliyor musunuz? Bak bana gene geldiler. Erkeğin yanlış yaptığını görüyorsun. Diyorsun ki bak hayatım bu kuyu. Buradan böyle dümdüz gittiğinde eğer içine adım, yani bir adım daha atarsan kuyuya düşeceksin diyorsun ya. Olsun ben gideyim bir bakayım diyor. Kuyuya düşüyor, sonra içeriden bağırıyor. Aşkım kuyuymuş burası. E ama söyledim. Hani bu kuyu dedim sana. Bunu dedim sana. Dedim ki hayatım bir adım daha atarsan kuyunun içerisine düşeceksin dedim ve sen dedin ki bir bakayım. Ve düştün, diyorsun ki kuyudayım aşkım. Burası kuyuymuş. Sonra diyorsun ki gel çıkar beni. Şimdi ben çıkar, ben, ben bunalıma girmeyeceğim de çökmeyeceğim de kim çökecek? Şimdi diyorsun ki hayat, bazı adamları çok seviyorum mesela. Bilir. Ben erkekte giyim takıntısı var bende. Kötü giyinen hiçbir adam benim için kabul değil. Bak çok netim bu konuda. Kötü kokmak, kötü kokmak demişken de kamu spotumuzu da geçelim. Bu sıcak havalarda deodorant sıkmayı, duş almayı günde mutlaka iki kere unutmuyorsunuz. Kapınızın önlerine kedi ve köpekler için, diğer hayvanlar için de buzlu su koymayı unutmuyorsunuz. Mamalarınızda bir zahmet koyun. Zaten koyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ama buzlu suyunuzu da ihmal etmeyin. Havalar çok sıcak. Hayvanlara da yazık. Deodorantınızı da sıkın. Ozon mozon delinsin. Yapacak dediğim gibi geçen hafta da söyledim. Yapacak bir şey yok. Benim bizim insanlığımız kaybolacak yakında. Ben artık kokan birini dövdükten sonra haberlere çıkarım. Net yani. Kız geçen metrodayım, adam yanındaki kadın kokuyor diye adam bana yer verdi. Ben de bilmiyordum, oturdum, kadın kokuyormuş meğer. Adam kokudan kaçmak için bana yer vermiş. Nezaketen verdiğini düşündüm. Meğer adam kadın kokuyormuş. Meğer kadın koktuğu için amcacımdı sağ olsun. Ben de dedim ki ay ne kadar tatlı bir amca dedim. Bana dedim yer verdim. Aman ya Rabbi, sağ kafamı bir çevirdim. Semi Allah limen hamide, Allahu Ekber dedim. Allah'ıma kavuştum. Böyle bir koku yok. Ne ekşi ne acı ne yumurta haşlaması, ne, ne olduğu belli değil, anladın mı? Hani adamların bir şarkı sözü var ya, dışına baksan kat kat cila, içeriği kemiren tahta kuruları diye. Aa bunlar kız boku al vücuduna sür, böyle kokmaz ya. Bak böyle kokmaz. Ben kokuyu galiba bu yaz bitimine kadar her yerde vurgulayacağım. Kimse kusura bakmasın. Aynı konudan değinip duruyorsun diyeceksin ama bu koku sorununu çözene kadar ben bunu burada değinirim arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Bak kediye balık yediriyorsun. Kendini yalayarak temizliyor. Bir kere vücudunda bir balık kokusu almış mısındır? Ben almadım. Hani şimdi ki fotoğraf geliyor lan, Allah evinizde Allah'ın suyu da mı yok? Allah'ın suyu mu yok? Ha? Su da yoksa git denize. Deniz tuzlu su hem de var ya, ne güzel arındırır o. Koku moku da yapmaz. Bak Allah'ın belaları ya. Dediğim gibi benim erkek de kötü Giyinme kabulüm değil. Ya birçok şey var erkekle ilgili kabul edemediğim ama kötü giyinme ilk önce gözüme hitap etmesi lazım ya. O kötü giyinmişi gördüğümde geliyorlar bana. Geliyorlar. Şimdi diyorsun ki bazı adamlar, o yüzden çok seviyorum. Diyor ki hayatım ben bugün ne giyeyim? Sana soruyor. Çünkü diyor ki ben zaten giymeyi bilmiyorum. E yanımda diyor hayatım var, sevgilim var, aşkım var, bebeğim bir tanem var. Böyle demiyor da böyle deyin diye anlatıyorum. Diyor ki sana ya hayatım ben ne giyeyim bugün? Bazı kadınlar diyor ki ya hayatım işte şerefsizliğini onu övsün diye bekliyor. Diyor ki hayatım orada dolapta var ya aşkım sen seçsene diyor. Sen güzel seçiyorsun, ben seçemiyorum. Bunu duymak bile güzel. Bu erkeği giydiriyorsun, şıkır şıkır çıkıyorsunuz evden. Bak bazı adamlar var. Sen giyinmişsin grand tuvalet. Şıkır şıkırsın. Bir giyiyor bir giymiş şort. Hatta kapri. Üstünde de polo yaka saçma salak bir tişört. Asla şortla uymuyor. Ne giydiği de belli değil. Bilmiyorsan yanındakine bırak bari. Bir de parmak arasında. Ne olacak ya şuraya gidiyoruz zaten diyor. O yüzden yani biz çökmeyelim de kim çöksün? Yani söylüyorsun yapmıyor. Bildiğini yapıyor, mutlu olmuyor. Sana da sormuyor, yine mutlu olmuyor. Ne yapacaksın? Sen kendi kendini saçını başını yoluyorsun evin içerisinde bu sefer. Ya da boşanmaya gidiyor işte olay ya da ayrılığa gidiyor bilmem ne falan filan. Şimdi bir araştırma daha yapmışlar ağlama üzerine. Kadınların on altı ayı ağlayarak geçiyormuş yılda. Şimdi durun anlatıyorum. Şimdi bir araştırma yapıyorlar üç bin kadınla ve bu araştırmalar doğrultusunda kadınların hayatlarının yine bu araştırmalarda bir sıkıntı var. on altı ayı demiş ağlayarak geçiyor demiş hayatlarının. Ha atıyorum otuz üç yıldır yaşıyorum ama otuz üç yılda on altı ay mı ağlamışım? Yo. İçime içime ağladıklarımı saydınız mı? Saydınız mı içime içime ağladıklarımı? Onları da saymanız lazım. İlla buradan gözünün yaşı akması gerekmiyor. İçimize içimize ağladığımız zamanlar var bizim. <laughs> Diye diye. Şimdi bir yaşındayken ortalama üç saat ağlıyormuşuz. Ve bunun sebebi de açlık ve eğlenmekmiş. Yani ben eğlenmek istiyorum diye ağlıyoruz, bir de aç. Zaten memeyi verdin verdin vermedin boku yedin. üç yaşında da iki saat ağlıyoruz. Orada da azarlandığımız, yani üç yaşından sonra da neden ağlama nedenimiz azarlandığımız ya da düştüğümüz için. Geleceksin otuz üç yaşına diyeceksin ki keşke azarlandığımda ve düştüğüm için ağlasam sadece. Sadece düştüğüm için ve azarlandığım için ağlamayı o kadar çok isterdim ki. Patron bir şey söylüyor mesela, azarlıyor. Hani salağa bak nasıl azarladı beni. Görüyor musun? İki cümleyi bir araya da getiremedi sinirden diyorsun. <laughs> Böyle gidiyorsun. Saçma sapan. Sonra ergenlikte on dokuzla yirmi yaş arasında da haftada yaklaşık iki saat on beş dakika ağlıyormuşuz. Bunun sebebi salgılanan hormonlar, arkadaşlar, ailesel durumlar, aileyle yapılan tartışmalar ve dışarı çıkma yasağıymış. Akşam ezanında evde olacaksın. Ya arkadaşlarımın hepsi gidiyor ya. Bende de vardı o bir kere, bir evde çıngar çıkartmışlığım var. <laughs> Gittim ama sonra. yirmi beş yaş sonrasında da durum şuna dönüşüyor. Duygusal sorunlarla baş etmeden dolayı ağlama, uzun süreli ilişkinin bitmesi, hayatındaki adamı kaybetme, ekonomik durumlar, kötü haber duymak, bunların hepsi başlı başına kadını ağlatan en önemli unsurlardan biriymiş. Başka ne kaldı ki zaten? Her boka ağlıyoruz çünkü çok hassas varlıklarız. Keşke bu hassasiyete dikkat edip ona göre davranılsa ama. Ama görmüyor musun? Paşam diyor ki biz verdik diyor size diyor. Bu hakkı.
Şu prenses halimle, şu romantik kroçi, kromançimle beraber sen ne mana, ne mana yani. Evet, şimdi benim konularım bitti. Yeldoşkolar bana sorular hazırlamış. <laughs> Sorular.
Hayatında en romantik anı anlat.
Hayatımdaki en romantik an. Benim öyle hı yok galiba ya. Aa, ben aa, yok diyor. Bana inanmıyorsunuz arkadaşlar. Ben burada anlatıyorum ama iki ile bir siki doğrultabilen bir kadın değilim ben. Yani yapabiliyoruz belli başlı şeyler de. Ama yani benim bana öyle çiçekler, hediyeler, beni böyle böyle taşıyan sevgili yok. Yani bana öyle romantik anlar yaşatan biri yok yani. Ha burada bu arada bunu onlara sor. Ben yaptım çok şey. Aa yok. Yok bak çok net söylüyorum. Ben sevgililiğin Afrikasıyım diyorum. Kimse bana inanmıyor. <laughs> Şov olsun diye yaptım. Evet, soru diğeri.
Sevişirken bir kostüm giymek zorundasınız. Sen ve partnerin hangi kostümü giyersin?
O kostümü giydiğimizde o enerji ve olay yükleniyor mu bize? Mesela Süpermen olduğunda uçurabiliyor mu beni? Uçarken sevişebiliyor muyuz mesela gökyüzünde? Ay o zaman Süpermen olsun o. Ben de, ben de böyle bir esnek kadın olayım. Böyle bir güzel olur. Güzel olur. Yapamadığımız bazı şeyler oluyor çünkü. Olur yani, açar geliriz, kaldırırız, indiririz, bir şeyler olur.
Kötü bir partner ama mükemmel ön sevişme yoksa harika bir partner ama ön sevişme yok.
Kötü bir partnerden kastın ne?
Kişilik olarak kötü.
Tamam, one night takılırız ya. Sorun değil. Ben doyasıya bir <laughs> Ben o ben ön, ben ön sevişmenin köpeğiyim arkadaşlar. Yani ben saatlerce, yani ön sevişmek benim için çok okey bir şey. Çünkü erkek o penisi ortaya çıkardığı zaman sokacak yer arıyor çünkü, anladın mı? Böyle bir şey yapmamız lazım hadi falan diye o, o pantolonun içerisinde o penis durduğu zaman çok güzel kontrollü gidiyor. Çünkü o fermuar açıldığı bak fermuar açılmaya <laughs> başlandığında bana geliyorlar çünkü. Onun bir zamanı var. Yani yirmi yirmi beş dakika sonra falandır belki. Ama ben ön sevişmenin köpeğiyim ya.
Sence hangi burçlar çıplakken daha çok konuşur?
Yani balık burcu. <laughs> Benim bazen çenem düşüyor. Balık burcunda olabilir. Ama bazen bazı partnerler sevmiyor. Şimdi yatakta da gülünmez diye ben yatakta böyle bıcır bıcır olmayı seviyorum. Yani şey oluyor bu sefer. Nasıl söyleyeyim? Hedefe odaklı gittiğinde bu programlanmışlığa giriyor, anladın mı? Ben öyle biri değilim. Yani ben böyle bıcır bıcır bir şeye dönüşüyorum ve gülesim varsa gülüyorum. Evet, konsantrasyon dağılıyor ama o da gülüyor. Bir şeyler oluyor. Bana ayak uydurduğu zaman güzel oluyor ama dangozlara denk geldiğinde de bu sefer sen böyle hep konuşacak mısın? Siktir git o zaman yani, anladın mı?
Git o zaman dümdüz sevişeceksen eskortla seviş. Konuşmuyor onlar. Paralarını aldıkları için susuyorlar, devam ediyorlar, evet.
Cinsellikte bir hakkın olsa geri sar mı, ileri sar mı?
Ön sevişme çok iyiyse geri sar. Bak <laughs> ben size söylüyorum, ben ön sevişmenin köpeğiyim. Ön sevişme çok iyiyse geri sar. Ama yani işte artık bu arkadaş prime noktasında ve böyle bambaşka bir şeyler yaşatıyorsa bazı ha bazı noktalarda da hani şey var ya, böyle çok yükseliyorsun. Dokunmamışsın o kişiye ama bir çekim bir şey hissedersin. Dersin ki ulan bir, bir şununla bir hani bir birbirimizi harcasak dersin, <laughs> anladın mı? Orada böyle bir yatağa girdiğin an ya da koltuktayken başlar ya, dersin ki ulan siktir başladık da şimdi bunu biz nasıl bitireceğiz değil mi? Hemen anında ileri sar, ileri sar. Hani üç x anladın mı? Anında beş x falan yapmam lazım. Bitmesini hemen istediğim bir noktada ileri sar yaparım.
Sence hangisi daha yorucu? Uzun süreli ilişki mi, uzun süreli ön sevişme mi?
Uzun süreli ilişki ya. Soruda baygınlık geçirdi, fark ettin mi? Uzun süreli ilişki. Sağlıksızsa eğer yıpratır. Ama uzun süreli ön sevişme iyidir, güzeldir, kıvamındadır. Yeterli zemin kayganlığı mevcuttur. Her şey okeydir.
Hiçbir işe yaramayan ama gurur duyduğun bir özelliğin var mı?
Hiçbir işe yaramayan ama gurur duyduğum bir özelliğim. Ha, düşünüyorum. Benim her özelliğim bir işe yarıyor. Ya da işe yarar bir hale getiriyorum. <laughs> Yani hiçbir işe yaramayan bir şeyim yok. İlla ki vardır da hatırlamıyorum ya. İşte götümle dolap kapağı kapatıyorum. Bulaşık makinesinin kapağını kapatıyorum. Ne bileyim, burnumla ışıkların düğmelerine basabiliyorum. Bu böyle şeylerim var. <laughs>
Duşta yaptığın tartışmalarda sen mi kazanırsın?
Zaten. <laughs> Aksi düşünülebilir mi? Şimdi teke tekte de kazanamıyorsan siktir git, yaşama bu hayatı, anladın mı? Bırak zaten manip- manipülatif şerefsizler karşısında zaten bir şey kazanamıyoruz. Bari teke tekte en azından duştayken ben kazanayım.
Hayatında bu olmasa da olurmuş dediğin şey ne?
Benim mi? Gereksiz takıntılarım ya. Olmasa da olurmuş yani. Ne gereği var ki? Otoboku kafama takıyorum ya da herkesin kurtarıcısı olma, herkese yardım etme isteğim olmasa da olurmuş yani. Siktir et, kimse kıymet bilmiyor ki zaten. Niye ben herkese yardım etmek için bu kadar kendimi perişan ediyorum ya? Çünkü günün sonunda o dengesizlere denk geliyorsun ve zararlı yine sen çıkıyorsun. İyilikten maraz doğar arkadaşlar yani. Kimse kusura bakmasın. O yüzden böyle bir, biz kadınların çoğunda var ama bu, bu kahramanlık. En ufak bir psikolojik sorunu olan adama çekiliriz mesela. Niye? Kurtarıcısı olmak isteriz. Desteği olmak isteriz. Ben onu toparlarım. Ben... Sana ne bacım? Sen niye toparlıyorsun? Siktirsin gitsin parasını versin, kıysın parasını, psikoloğa gitsin, onu o toparlar. O seni başka yerlerde toparlasın. Dağıldığın yerlerde toparlasın.
Her sevişmede haydi bakalım diye bağırmak mı ya da çok şükür deyip bitirmek mi?
Haydi bakalım ba. Haydi. <laughs> Haydi bakalım. Kendimi şöyle düşündüm şu anda. Haydi bakalım falan diye düşündüm. Allah'ım hem Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Bugün de güzel kısa günün kârını aldık. Attık cebimize. Heybemizi doldurduk. Hayatımıza devam ediyoruz. Ay çok kötü ikisi de ya. Çok kötü yani. Düşünsene, çok über sevişmişsin biriyle. Çok iyisiniz. Belki de çocuk ikinci, üçüncü işte one night takılmadıysan çocuk artık diyor ki bu kızla biz güzel bir uyum yakaladık falan diyor. Sen ama Bitiyoruz. Allah'ımıza binlerce kez şükürler olsun. Çok güzeldi yalnız diyorsun. Çocuk ondan sonra libido killer. Hadi bakalım. <laughs> Kalkanlar in- iner yani. İndikten sonra da bir daha kaldır kaldırabilirsen. <laughs>
Bir daha asla öpüşmemek mi, asla sarılmamak mı?
Ama ne yaptın? Ama neden? Öpüşmenin yeri çok ayrı. Ama şimdi ağzı kokan şeker, şekerler var. Ağzı kokan şekerler var. Çünkü çok yakışıklı, anladın mı? Mesela çok güzel. Çocuğa bakıyorsun diyorsun ki yani ne kadar güzel bir çocuk. Ne kadar şey. Ama işte bazen dişsel de bir problem değil ve içeriden gelen bir koku oluyor ya. Libido killer'ın tacı yani o yani, anladın mı? O başka bir şey. Ama sarılmak da benim hiç vazgeçemediğim bir şey ya. Anladın mı? Aa. <laughs> Tamam, öpüşmeyelim, ne yapalım.
Partnerin her seferinde senin adını unutsa mı yoksa her seferinde başka birinin adını söylese mi?
Sikerim ki onu. Hadi bir bana başka bir isimle seslensin. Hadi bir yapsın, bir denesin. Allah'ını nasıl kavuşturuyoruz? Seyret. Kimin ismiyle seslenecek bana ya? Ha? Çok da spesifik. Kübra. Hani belki Büşra dersin. Ona da bir kere tolere ederim. Derim ki o Büşra seni götüne sokarım. İlk erkek doğuran adam olursun derim ona. İlk erkek olarak insan doğurmuş olursun derim. Yani tarihe Türkiye'de ilk defa bir erkek insan doğurdu diye tarih Guinness Rekorlar kitabına girer. Yani sokarım.
Sadece karanlıkta kuralı mı, her zaman ayna karşısında kuralı mı?
Çok sabitsin ama biraz değişiklik bir şeyler. Her zaman karanlıkta değilim. Loşluk severim. Göreyim ne, ne var ne yok. Nerede ne, nerede ne duruyor. Düğme mi değil mi? Tuşlu mu tuşsuz mu? Dokunmatik mi? Bakarsın. Ya da alolu mu bir şeyler. Bir görelim isterim. O yüzden loşluk severim. Ayna karşısı da bazı şeyler bazen olmuyor arkadaşlar ayna karşısında. Yok ya, ayna karşısı da değil. C hiçbiri. <laughs>
Hiçbir zaman boşalamamak mı, her seferinde otuz saniyede bitirmek mi?
Ay, hiçbir zaman boşalamamak kadar acı veren. Erkekte acı ve ızdırabı dönüşüyor ya o süreç. Kadında da bakma stres olarak iyi bir noktaya gitmiyor ya, psikolojik olarak çok daha iyi bir durum değil. otuz saniye otuz saniye toparlasak <laughs> peş peşe, biz peş peşe yapabiliyoruz ya çünkü. otuz saniye otuz saniye ben onu bir, bir dakikaya çıkartırım iki kere. iki saat sonra bir otuz, birer dakika daha total böyle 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 süreyi uzatıp ben günde on beş dakikaya çıkartırım bunu.
Her öpücükte bir yerinden konfeti çıkması mı yoksa partnerin her sevişmede kedisi miyavlaması mı?
Onaylanma arzusu olan erkekler için her seviştiğimizde okeyse bir yerimden konfeti çıkmasına çok okeyim. Öpüşmekten ziyade. Ama ya da saçlarım mesela böyle bir, eğer çok iyiyse saçlarım böyle bir dalgalanıp bir rüzgar etkisiyle hareket edebilir. Ama öpüşmede, her öpüşmede mi olacak bu? Her öpüşme için mi geçerli mesela konfeti çıkması? Yoksa ben okeyim abi, hani ufaklan ve böyle bir hoş da bir şeyler oldu dediğim noktada mı konfeti çıkıyor? Bu. Bu, bu da olur. Bu da olur. Olur yani. Neremden konfeti çıksın ama. Götümden konfeti çıkmasın. Saçlarımın arasından olabilir. Daha mantıklı. Hani bir yandan böyle puf diye. Başka neremden? Yani buradan böyle çıkabilir. Belki göğsümden böyle. Ama bilemedim. Bilemedim yani.
Sadece ilk buluşmada sevişmek mi yoksa sadece on yıl sonra sevişmek mi?
Buluşmuşuz, buluşmuşuz, on yıl boyunca görüşmüşüz, hiç sevişmemişiz. Taş olsa çatlar. Görüşmem ki. Ne o ya? Kendini dokundurmayan erkek mi olur?
İlk cinsel travmanı anlat.
Yani ilk cinsel travmam şöyleydi zaten. Çok fazla hani anlatıyorum ya, bu kadınların vajinismus olmasının en büyük sebebi partnerler ve bu beni çok korkutmuştu hep. Ve yine dertleşme mod on. Şöyle benim benimki de travma olma yolunda ilerliyordu ama ben ona çok güzel bir el koydum. Çok güzel müdahale ettiğimi düşünüyorum. Çünkü partnerler, erkekler özellikle haz odaklı ve tamamen böyle gözleri karardığı noktada hareket ettikleri için çok bilinçsizleşiyorlar. Ya çok da zaten bilinçli değiller de bu konuda. Kadına direkt olarak şey, ee, hadi şimdi bu böyle, yani bir kere işte atıyorum istediğini belirttim ve sonra vazgeçtin diyelim, hemen çocuğa dönüyorlar ya o, o noktada. Benim kimseyle beraber olmadığımı öğrendikleri noktada bir dönem kaçıyorlardı hemen. Bu onlar için çok büyük bir korkuydu mesela. Diyorum ki hiç kimseyle daha önce sevişmedim. Hani bende de şey vardı. Ben hep şeffafım, netim. Hani daha önce kimseyle beraber olmadım ve ilk defa seninle olacaksa olacak şu anda gibi bir durum ortaya çıktığında hemen okey ben olsun istemiyorum diyorlardı. Dedi, her seferinde şunu soruyordum. Neden? Niye? Hani sebebini öğrenmek istiyorum. Hani bilmek isterim. Bu büyük bir sorumluluk. Ben bunun bu şeyin sorumluluğunu almak istemiyorum. Hani sanki şey böyle ilk geceden hamile kalacağım ve çocuğumuz olduğu takdirde evleneceğiz <laughs> gibi bir baskı kuracağımı falan düşünüyorlar herhalde, bilmiyorum. Ama böyle işte kimseyle beraber olmadığımı düş, bildiklerinde, öğrendiklerinde kaçıyorlardı. İlk ilişki travmam da böyle vajinismus olmam konusunda beni bayağı itekleyen bir konuydu. Bayağı hani böyle istediğimi söylediğim halde sen istemiyorsun deyip beni böyle azarlayan biri vardı karşımda falan böyle. Olmayınca olmuyor ya bazı şeyler, bazı ilişkiler. Şimdi karşı tarafın kendisini sorgulaması gerekirken benim kendimi sorgulamama sebep olmuştu falan böyle. O yüzden o kadınların da burada en büyük gafa düştükleri, yani tuzağa düştükleri konu bu. Erkek her zaman size kendinizi suçlu hissettirir zaten yatakta. Sen yapamıyorsun, sen beceremiyorsun diye. Kendisi ne kadar becerebiliyor ki? Yani biz hiçbir zaman erkeğe sen kötüydün, sen beni şöyle yapamadın, böyle yapamadın diye bir cümle kurmuyoruz mesela. Ama erkekler çok rahat ve çok cesurca bunu söylüyorlar. Ama bir de bir, bir kere indi mi bir daha kalkmaz. Sikerim, kalkmazsa kalkmasın yani, bu benim umurumda değil. Siktir git o zaman kaldıracakların yanına yani. O bu benim çok daha böyle wow dediğim bir konu değil. Sen insan gibi bir insan olsan ben zaten başka bir zevk noktasındaydım. Sen de zaten beni o zevk noktasına getirmiş bir adam olacaktın. Getirmediğin için de nanay. O yüzden her vajinismus sizin sebebiniz değil kadın. Yani sizden dolayı gerçekleşen bir durum değil. Hemen böyle bir şey sezdiğinizde gidin jinekoloğa, gidin kadın doğum uzmanına. Onlar zaten diyor ki ya böyle öylesin ya da böylesin, değilsin ya da okey böylesin diyorlar sana çok net bir şekilde, açık ve şeffaf bir şekilde. Ama erkeklere bu konuda çok zemin hazırlamayın.
Unutamadığın ya da unutmadığın ya da çok Sevdiğin bir eski sevgilin var mı?
Unutamadığım değil, böyle flörtleşip sonra böyle birazcık böyle bir görüştüğüm biri vardı. Şu an konuşmuyoruz. Unutmamak değil ama çok merhametli bir taraftan yaklaşıyorum ona. Hani mesela bugün yazsa arasa falan konuşurum. Hani çok kırmışlığı var beni, çok incitmişliği var. Ama çok merhametli bir taraftan gidiyorum. O da şeyden kaynaklı işte biraz önce söyledim ya, kurtarıcı olma, yani hani ondaki o psikolojik tarafını, yani zarar gördüğü tarafı görüp bildiğim için o tarafta ona nasıl yardımcı olabilirim psikolojisiyle merhametle yaklaşıyorum aslında. Ona ayılıp bayıldığımdan değil. Evet seviyorum. Değerli biri bende. Ama ne kadar değer verirsen vereyim, bana değer vermeyen hiçbir insan evladı benim hayatımda olamaz. Bana değer verilmesi lazım. Çünkü bu benim hayatım ve ben benim hayatıma aldığım insanların bana değer verdiğini görmek, bilmek, duymak isterim. Görüp bilip duymuyorsam da de kapı orada. Naş. Bence yeter. Yeter ha. Kalkayım gideyim ha. Evet. Bu da pır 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 kuş gibi. <laughs> Ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Ben gittim. Bay bay.
Deliriyo muyuz?